Saçımın Doktoru nokta com sitesinin resmi YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün çok farklı bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu saçlarımızı korumayla ilgili yapabileceğiniz en pasif, belki hiç para harcamadan, hiç emek harcamadan <clears throat> yapabileceğiniz en iyi korunma yöntemini size anlatmaya çalışacağım. Bunu daha önce hiçbir yerde duymadınız, görmediniz. Hiçbir yerde yazılmadı, çizilmedi. Sitede hafif konusu başlık aralarında <clears throat> affedersiniz geçti ama çok üzerine değinilmedi. Tabi bu arada da gözlemlerime devam ediyordum, tecrübelerimi, diğer tecrübeleri birleştiriyordum. Ee, ve artık bu konunun e, gündeme getirilmesinin e, hazır olduğunu düşündüm. Zamanı geldiğini düşündüm. Bu e, saçlarınızı uzun süre e, pasif bir şekilde, hiçbir şey yapmadan, aslında bir şey yaparak ama bir zahmet, bir emek vermeden, bir para harcamadan e, korumanıza yardımcı olacak belki de en önemli e, konu bu arkadaşlar. E, konu şu, saç kesimi. E, saç kesiminin saçlarımızın sağlığı üzerine çok büyük etkisi var. Bu e, çok dikkat edilmeyen bir konu e, ama kesinlikle durum bu. E, saç kesimi saç sağlığınıza, ömrüne kesinlikle çok büyük etkisi var arkadaşlar. E, bu konuda tabii ki sizin de bilgileriniz var ve çevrede konuşulan, duyulan e, sandığınız gibi değil aslında. Yani sorsam kısa kesmenin saça iyi geleceğini söyleyen bir sürü insan çıkacaktır. Muhtemelen siz de e, öyle düşünüyorsunuzdur ama aslında olay bunun tam tersi arkadaşlar. Ee, nasıl diyecek olursanız bu konuyu biraz açmam gerekecek tabii ki. Çünkü e, bugüne kadar hiç bu şekilde bir bilgi verilmedi. Bu şekilde duymadık. Tam tersini duyduk. Kısa saç iyidir. Uzun saç kötüdür. Uzun saç dökülür. Kısa saç dökülmez. Kestikçe gür çıkar. Kesinlikle alakası yok arkadaşlar. Tamamen yanlış ve tam tersi. Ee, kısa saç müthiş dökülür. Müthiş dayanıksızdır. Uzun saç kesinlikle çok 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 daha uzun ömürlüdür. Ee, kesinlikle e, hem ömrü de uzun olur. Ömrü uzun olduğu için dökülmeye karşı da dirençli olur ve daha densitesi, densitesi, kalınlığı, kalitesi daha daha yüksek olur. Bu nasıl olur? <clears throat> Şöyle açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Bu konuda aslında e, uluslararası bilgilerde karıştırdığımda böyle bilimsel makale tabii ki çok fazla yok ama e, satır aralarında uzun saçın, hatta bir PubMed yayınında da e, uzun saçın e, daha uzun ömürlü olduğuna dair e, bir makale okumuştum.
Ancak tabii ki çok büyük bir araştırma değildi, büyük ölçümler yapmıyordu. Ee, ancak e, bazı bilimsel e, makalelerde ve görüşlerde, uzman görüşlerinde de e, saçın kökünde bir sensör oldu. Bir, bir e, değil tabii ki, daha fazla. Yani saçın ağırlığını, varlığını ölçen bir sensör var. Mikro sensörler var arkadaşlar. Yani saçın ağırlığıyla bir ilişki, bir sinyal üretip saçın olduğunu, varlığını devam ettiğini bir şekilde e, anlayan, buna göre saç kökünü daha uzun süre ayakta ta, e, tutmaya, daha fazla çalışmaya teşvik eden bir dizi biyokimyasal süreçler var. E, şimdi uzun saç dökülmez derken dökülür tabii ki ama şurada şunu dikkat çekmek istiyorum. Daha uzun ömürlü olur arkadaşlar. Tabii ki uzun saçla dökülüyor ama kesinlikle uzun saç, saçın daha uzun süre saç kökünün aktif kalmasını, saç üretimine devam etmesini sinyalini gönderiyor. Bunu nasıl yapıyor? Ağırlıkla yapıyor. Bir başka daha sebep var. Bu da kendi teorim ama e, öncelikle bu saçın ağırlığını hissetme durumu var arkadaşlar kökte. Saçı kestiğinizde ne oluyor? Bu ağırlık tamamen yok oluyor ve saç kendi ağırlığını, varlığını sensörler yardımıyla az hissediyor diyelim. Hiç hissetmiyor demeyelim ama bu da bir şekilde bir depresyonla, bir dökülme sinyali üretilmesiyle sonuçlanıyor. Şimdi hepinizden şunu e, düşünmenizi istiyorum. Saçlarınızı çok kısa kestiniz, özellikle ense ve favorilerde. Çektiğinizde dökülmeden sonra, hatta dökülmeden, e, kesmeden sonra bir kaşıntı hissi, bir huzursuzluk olduğunu hissedeceksinizdir. İçinizde büyük bir çoğunluk bunu hissedecektir. Ben yıllardır bunu hissederdim. Yani kısa kestiğimde muhakkak bir kaşıntı, bir rahatsızlık ve e, çekme isteği uyandırıyordu. Her çektiğimde de inanın onlarca favori ve enselerden özel, onlarca dökülüyordu. Bu yıllarca böyle oldu. Daha sonra uzun saçlıları gözlemlemeye devam ettim. Uzun saç seyrek de olsa yıllar boyu aynı seyrek seviyede saçını uzun yıllar koruyan, yıllarca, on yıllarca koruyan insanlar gördüm. Yani kısa saçlı olsa bir, birkaç senede kel olacağını düşündüğünüz insanlar e, seyrek saçlarıyla on yıllarca saçlarını koruduğunu gördüm. Daha sonra uzun saçı olup da böyle bir sıkılıp kısa vuran insanları gözlemledim. Hepsi yakın çevremde. Müthiş dökülmeler yaşadılar. Hiç olmayan açıklıklar, vertekste, alında müthiş dökülmeler ve kayıplar yaşadılar ve çoğu geri bile gelmedi. Ee, Son dönemde bile iki arkadaşımda bu çevremde gözlemlediğim kadarıyla bu oldu ve artık bunun kesinleştiğini düşündüm. Kendim de saçlarımı uzatmaya başladım ve kesinlikle favori enselerde dökülme, çektiğimde gelme oranı inanın, e, yani yüzde ya yüz birimse şimdi on birim. İnanın bu kadar fark etti. Kesinlikle e, bu kardeşimde de oldu. Saçların e, bayağı bir dökülmüş artık. Ben kel olmadan önce son bir kez saçlarımı uzatayım da dedi. İnanın ke, ke, yani kel olacağını kabullendi. Bayağı seyrelmişti artık, böyle Norwood üçteydi. Ee, no, e, ta, Vertex'te tamamen bir açılma yoktu ama alın çok açılmış ve çok seyrekti genel saçı. Uzattı ve yaklaşık yedi sekiz yıldır inanın saçı iki kat arttı. İki kat arttı. Hiçbir şey yapmadığı halde. Ve e, müthiş şekilde güre, güzel ve gür saçları var. Yani e, bu da pekiştirmemde sebep oldu. E, size tavsiyem arkadaşlar, <clears throat> kesinlikle saçlarınızı çok kısa kestirmeyin arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle mümkünse, imkanınız varsa, e, çok zorunlu değilseniz, mecbur değilseniz, mecbur tutulmuyorsanız asla ve asla saçınızı çok kısa kesmeyin. Kısadan kastım sıfır, üç, beş değil. Yani saçınızın dökülmesinin durduğu, daha ıı, rahat hissettiği e, bir uzunluk seviyesi vardır arkadaşlar. Bu bence bir karıştan az değil. E, bundan daha aşağıya e, olacak şekilde asla saçlarınızı kesmemenizi öneriyorum. Buna e, zamanla siz de şahitlik edeceğinizi düşünüyorum ki bu görüşüme çok katılanlar da bu e, paylaşımın altında olduğunu göreceksiniz. E, saçın bence çok kısa kesimde dökülmesinin, döküş, dökülmesindeki artışın bir sebebi de e, saç e, bir cam tüp gibi arkadaşlar. Aslında şeffaf biliyorsunuz, bir rengi yok. Ortası boş ve içinde e, pigment basıldığı için renkli olduğunu zannediyoruz. Ama bir cam tüp gibi e, ve orta şaft boş arkadaşlar. Bu e, boya yoğunluğu, pigment yoğunluğu çok fazla herkeste değil. Benim düşünceme göre saçlar kısaldıkça e, şaft içerisinden giren oksijen miktarı artıyor bir şekilde. Oksijen de bildiğiniz üzere aslında E, gerekli olduğu kadar aslında fazlası kesinlikle zararlı. Hele boşta ihtiyaç olmayan oksijen biliyorsunuz ok- oksitlenme yapıyor. Bu da serbest radikallerin oluşmasına sebep oluyor. Ve saçın e, hasarlanmasına, e, o, e, oksidasyona uğramasına ve stres altında dökülmesini hızlandırdığını düşünüyorum. Bu kesin değil, bu kendi görüşüm. Bu tek sebep değil, bu katkı yapan bir sebep. Ama e, ana sebep arkadaşlar saçlardaki e, ağırlığı, varlığı, mevcudiyeti hisseden kökler ve bunu hissettiğinde e, saçın kökünü canlı tutan, üretime, canlı kalmaya, büyümeye devam etmeye zorlayan bir e, biyokimyasal bir sürecin varlığı. Son olarak arkadaşlar e, saçlarınızı kısa kesmemenizi, ol, mümkün olduğu kadar uzun tutmanızı e, tavsiye ediyorum. Bu böyle yaparak en az uyguladığınız tedaviler kadar, en az diyorum, uyguladığınız tedaviler kadar saçlarınıza katkı yapacağınızı neredeyse emin olabilirsiniz. Ee, tabii ki hiç tedavi, hiç bir etken kullanmadan da birçoğunuzda bu yeterli e, saçlarınızı mevcut durumda korumaya yönelik yeterli bir adım olacağını düşünüyorum. E, tabii ki iyi beslenme, e, bol antioksidan kullanımı, spor vesaire, e, alerjik durumlarınızı kontrol altında tutma, stres, e, bunda tabii ki yine çok büyük etken. E, bunları yaparak çok e, iyi kazanımlar elde edeceğinizi düşünüyorum. E, şurada bir parantez açmak istiyorum diyebilirsiniz. E, yani çok kısa kesip de hiçbir şey olmayan saçları dökülmeyen e, insanlar da var. Evet arkadaşlar var yani yok değil. E, e, zaten uzun saç her saçı olumlu etkiliyor. Aslında o çok hiç dökülmeyen, e, kısa kestirse de saçları taş gibi ömür boyu sapasağlam insanları da aslında olumlu etkiliyor ama bazı insanlar genetik o kadar e, dayanıklı, o kadar güçlü ki saçları bu e, onları yok etmeye yetmiyor diyelim. E, ben bu önerim tabii ki orta düzey ve hmm, dökülmeye elverişli kişiler için geçerli. Ki çok güçlü saçı olan insanlarda bile e, çok kısa kestiği için alınlarının açık olduğunu, anlamsız açıklıklar alınlarda gerilemeler olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Çevreye bundan sonra bu söylediklerim ışığında e, gözlemlediğinizde bir müddet sonra bana katılacağınıza e, neredeyse eminim. Bu konuda söylemek istediklerim bunlardı. E, kendinize iyi bakın. E, görüşmek üzere.
Sayfamıza da destek verirseniz abone olarak memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sormak istedikleriniz varsa sayfa altına yazabilirsiniz. Siteden de paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.